Yoldaki taşı kaldırmak sadakadır biliriz. Peki ya gönüldeki taşı kaldırmak? İçten bir tebessüm etmek de yeterli biliriz. Peki ya yürekteki kini, hırsı kaldırmak? Samimi bir dua uzakları yakın kılar biliriz. Peki ya iki gönül arasındaki mesafeleri kaldırmak? Sevmek başlı başına bir mükafattır biliriz. Peki ya aklı kör eden nefsi kaldırmak? İki iken bir olmak sevmek iledir biliriz. Bildiğimiz zerre kadar dahi etmez, haddimizi de biliriz. İnandığımızca bilir, öyle amel ederiz. Rabbim bizlere bizi ona yakınlaştıracak hayırlı bilgiler nasip etsin. Bu tarz videoların devamı için takip etmeyi unutma.